Merhaba arkadaşlar. Bu bakıcımızın altına keklik yumurtalarımızı sürdük. Bir yerden temin ettik, yumurtalar geldi. Bu zaten geçen defa keklikleri çıkartan bakıcımızdı yine. Bak şurada. Yine ona güvendiğimiz için onun altına attık. Dört tane yumurtalar muhtemelen dolu, birkaç gün önce atmıştım, kontrol ettim. Çıktığı zaman sizinle yine paylaşacağız. Tabii yumurtalar biraz fazlaydı diye şu kuşumuzun altına da attık. Bu hem kendi yumurtasına oturacak, hem de keklik yumurtalarına oturacak. Arkadaki beyaz onun, öndekiler kekliğin. O bir tane daha edecek yumurtasını. Dün etmişti ilkini. Ee, hani tabii hepiniz soracaksınız ikisine beraber oturur mu diye. Anlıyorsanız, gününü falan ayarlayabilirseniz oturuyorlar. Ne yapmanız gerektiğinizi iyi bildiğiniz takdirde herhangi bir sıkıntı kalmaz. Zaten çıktığında yine sizinle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. İyi günler.